Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nilay Ertemur Bhatti Tons of English kanalımda. Bugün de bir öğretmenim ve bir öğrenciyle diyaloğuma şahit olacaksınız. Okuldayız. Şimdi ne oluyor? A student comes towards me looking very sad. İşte bir öğrenci çok üzgün bir şekilde bana doğru geliyor. And I am asking, soruyorum. What's wrong, James? James, ne oldu? Yolunda gitmeyen ne? O da der ki, James goes, well, teacher, actually, Ashley just called me a potato box. Ashley bana patates kutusu dedi. Kids are very creative, yani çocuklar yaratıcı oluyor. Öyle bir şey takmış, lakap takmış. İşte James is very sad, as I said. İşte üzgün olduğunu söyledik daha önce zaten. And I am, as a teacher, then going and calling Ashley. So ben de gidiyorum, Ashley'i çağırıyorum o zaman. Teneffüsteyiz zaten. Ashley, can you come here for a second, please? Ashley yanıma geliyor. Ben yanıma gelir misin dedikten sonra. Ashley, so what did you call actually James in the break? Ashley goes, well, what did I call James? Well, that's what I am asking you actually. What did you call James? And James goes, Ashley gets shy. İşte Ashley birden utanıyor. James diyor ki Ashley'e, well, you called me a potato box, didn't you? Sen bana patates kutusu dedin, öyle değil mi? Ashley goes, yeah, I did. Evet diyor, yaptım dedim. İtiraf ediyor. Bunun üzerine the teacher goes, öğretmen der ki, Ashley, what do you need to do then? Ne yapman gerekiyor şimdi? Ashley says, well, I guess I need to apologize. Sanırım özür dilemem gerekiyor. Yes, that's right, I said as a teacher. Ben de öğretmen olarak evet öyle doğru dedim. Ashley turns to James and says, sorry James, I didn't mean to hurt you. Özür dilerim James. Seni incitmek istemedim. James goes, well, I'm kind of used to it. Alışığım zaten. Oh no.
Diyor öğretmen burada. Hayır James, why would you get used to such a thing? Neden böyle bir şeye alışasın ki? Nobody has a right to call you such names. Kimse sana böyle isimler takamaz. And Ashley goes even more shy. Daha da utanıyor Ashley. Ashley diyor ki, well, I won't do it ever again and I will make sure nobody calls you any names, James. Promise. Evet, seni bir daha lakapla çağırmayacağım ve kimsenin de sana bunu yapmasına izin vermeyeceğim diyor. Burada gördüğünüz gibi bir öğretmenin ikisine, olaya dahil olan iki kişiye bir şeyini görüyoruz, yaklaşımını. Well, because next time, teacher goes, if this ever repeats again, Ashley, you might end up in the principal's room and that's not nice. You guys know that, right? İşte diyor ki bir daha zaten olursa müdürün odasına gidersiniz ve o da hoş bir şey değil. Yes, teacher. Ondan sonra arkalarına dönüp gidiyorlar. Öğretmen de mutlu. Herkes de mutlu. İşte böyle bir öğretmenle çocuklar arasında nasıl bu tür konularda konuşuluyormuş. Onun örneğini vermeye çalıştım. Siz de şimdi başka bir durumla ilgili bir şey yapabilirsiniz. Kolay gelsin, iyi eğlenceler, görüşmek dileğiyle.